Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir zeka küpünüz bozulduysa nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi buradaki şeylerde ucu şöylesine olanlarda şey yapacağız. Bunlar köşeleri. Geri yerine koyalım. Şunlar ise böylesine düz gibi olanlar şurası. Onlar da kenarları. Hemen başlayalım. En başta ben yeşil rengi alta koyuyorum. Siz başka renkler istediğiniz bir rengi de koyabilirsiniz. Sarı yeşil bulalım hemen. Takıyoruz şöyle. Bu şekilde olacak. Daha sonra beyaz yeşil. Daha sonra kırmızı yeşil. En başta şuraları takacağız. Ben takarken ötekini çıkarttım. Yanlışlıkla. Neyse. Bu tarafta mavi yeşil var. Hemen mavi yeşil de alalım. Mavi yeşil de takıyoruz yerine. Daha sonra kırmızı, hatta kırmızı demişim. Yeşil, mavi, beyaz. Üç renk şu köşeli olanlardan bulmamız gerek. Şurası. Yeşil, mavi, beyaz. Ama burada gördüğünüz gibi. Yeşil, mavi, beyaz. Daha sonra bu tarafta ise mavi, yeşil, mavi, yeşil, sarı olacak. Bulalım. Mavi, yeşil, sarı. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kırmızı, yeşil, mavi. Hatta kırmızı, yeşil, mavi demişim ya. Kırmızı, beyaz, yeşil. Kırmızı, beyaz, yeşil de burada. Bunu da takıyorum hemen yerine. Daha sonra sarı, kırmızı, yeşil. Sarı, kırmızı, yeşil burada. Sarı, kırmızı, yeşil taktım yerine. Şimdi beyaz, kırmızı, beyazla kırmızıyı da takalım. Bu ortasında hiç köşe olmayacak. Direkt şuradaki, şurası şöyle olanlardan takacaksınız. Hemen takalım. Bu tarafta ne var? Mavi, beyaz. Mavi, beyazı da takalım.
Kırmızı, hatta sarı beyaz, sarı mavi. Sarıyla maviyi de taktık. Sarı kırmızı. Daha sonra üstte böyle bir yer kalıyor. En başta şuralarını takacağız. Kırmızı, kırmızı mor, hatta kırmızı pembe taktık buraya.
Eflatun.
Buraya gördüğünüz gibi, bir dakika, şu ters olmuş. Tamam. Ben düzelttim. Şimdi mavi ile pembeyi aldık. Onu da taktık yerine. Şuraya sarı mor gel, hatta sarı pembe gelecek, sarıyla pembe. Onu da taktık. Hayır, onu takmayalım önce. Şu köşeleri takalım. Çünkü bunu buraya taksak bunların ucu kalın olduğu için girmiyor. O yüzden mavi, şurada mavi, pembe, beyaz orada. Daha sonra bu buranın, bir dakika. Pembe, kırmızı, beyaz orada. Kırmızı, hatta pembe, mavi, sarı orada. Şimdi bir dakika, ben yanlış mı taktım? Hayır, yanlış da takmamışım. Ha, tamam. Pembe, kırmızı, beyaz buraya girecek. Şöyle. Şimdi iki tane kaldı gördüğünüz gibi. En başta fark etmez bunların sırası ama en başta şu köşeleri takacaksınız. Yoksa sığmıyor. Pembe, pembe, beyaz. Ve son bir yer kaldı. Ona da zaten bu şekil giriyor. Pembeyle sarı. Şimdi bunu böyle biz yaptık ama şu ortasında en başta çıkan şey vardı. Onun şeklini bozmamanız lazım. Bozarsanız onu bir daha şey yapamıyorsunuz. Bulmasını biraz zor yapıyorsunuz. Bu videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.